Aslında bahsettiğim özgürlük tam olarak da böyle bir şey. Yani kendini doğaya, okyanusun dalgalarına, gökyüzüne ait hissetmekten bahsediyorum. Kendini bedeninden ve zihninden özgürleştirdiğinde, çiçeklerin rengini, yaşamın güzelliğini, büyüleyici yanını, seni nasıl etkilediğini, ya sana nasıl yaşam sevinci verdiğini fark edeceksin. Eckharttolle Şimdinin Gücü kitabını okudunuz mu bilmiyorum. Şimdiyle alakalı, anda nasıl yaratım çalışması yapabileceğimizle alakalı ve anda aydınlanan bir insan çok güzel paylaşımlar yapıyor. Şu an anda dalgaların koptuğunu, gün batımını görebiliyor, izleyebiliyor olmamız, gökyüzünün rengi, taşlar, yosunlar ve her şey, her şeyle bir ve bütün olduğunu hissetmekten bahsediyorum. Büyüleyici bir an çünkü seni zihninden, kısıtlı hayatından, limitli inanışlarından ve deneyimlerinden özgürleştiren bir an. Kendini özgür hissediyorsun. Ve bu özgürlük sana kendini o kadar iyi hissettiriyor ki. Bu gerçek kendiliğin uyanışı. Bu senin gerçekte, evrende olan her şeyle bir ve bütün olma halin zaten. Çünkü sen var olan hiçbir şeyden ayrı değilsin. Ve bu gördüğün her şey senin birer yansıman. Evet. Şu anda hayatında gördüğün her şey senin birer yansıman. Ve sen bunları kendi lensinden deneyimliyorsun. Kendi yaratımına dönüp bir bak, mucizeyi bir gör. Etrafta bir bak neler var. Yaratılmış olan her şeyin mucizesine bak. <laughs> Ve sürekli sana zihninin seni nasıl tutsak hissettirdiğini hatırla. Nasıl her şeyin daha kötü gideceğini hissettiğini düşündüğün zamanları. Onlardan böyle küçük anlarda özgürleşebilirsin. Çünkü bu gerçeklik. Çünkü bu gerçeklik. Bu senin kim olduğun, ne olduğun. Bu senin saf bilincinin yansıması. Anda her şeyi yaratıyorsun. Ve sen kendinle buluştukça, zihninden uzaklaşıp olma halinde, sadece varoluşunu kutladığında, bütün dünyaya var olan her şeyle bir ve bütün hissettiğinde acı simülasyonu ortadan kalkıyor. Sen deneyimin kendisi oluyorsun. Evet. Bu mucizevi bir an. Mucizevi bir an çünkü zihninden özgürleştiğin bir an. Anda deneyimi hissettiğin bir an.
Çok güzel bir gün batımı, akşam 8 suları, buraya geldim, kakaomu içiyorum ve böyle güzel küçük bir video çekmek istedim size. Sizi çok seviyorum. Mutlu olmayı hak ediyorsunuz. Mutlu olmak sizin doğuştan hakkınız. Bunu her zaman hatırlamanızı istiyorum. Bunu kendinize daima hatırlatmanızı istiyorum. Çünkü bu gerçek. Gerçek bu. Havayı içinize çekin ve mucizeleri görün. Gerçekliğe uyanın. Bir rüyadasınız. Zihniniz sizi yönetiyor. Her gün size aynı yalanları söylüyor. İnanmayın, inanmak zorunda değilsiniz. Özgürleşmeniz mümkün. Bu yalanlardan özgürleşmeniz mümkün. Sadece gerçeği kabul ederek ve yaşamayı seçerek, mutlu olmaya kendinize izin vererek, hayatı yaşamaya izin vererek, neşeyi, coşkuyu, yaşam sevincini kucaklayarak, her gün anda pratikler yaparak belki. Ayrıca arkadaşlar, eğer yolculuğunuzda desteğe ihtiyaç duyuyorsanız aşağıda bıraktığım linkten bana ulaşabilir, birebir özel seanslar için randevu oluşturabilirsiniz. Asla yalnız değilsiniz bu yolculukta. Ben her zaman sizi çok seviyor ve destekliyor olacağım. Bütün kalbimle bunu hiçbir zaman unutmayın. Ayrıca Telegram grubuna ücretsiz olarak katılabilirsiniz. Oradan da sürekli olarak paylaşımlarımdan ücretsiz olarak yararlanabilirsiniz. <sighs> Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın.